Osman izleyicileri, bugün Kuruluş Osman'ın 6. sezonu ile ilgili size heyecan verici bilgiler sunacağımız bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz son bölümde Lukas'ın Osman Bey'in düşmanlarının önünde boynu vurulmuştu. Beğenilen karakterlerden Beyim Hatun, Albay'ın planlarına yardım ediyordu. Oysa Beyim Hatun, Osman Bey'in sadık bir müttefiki olduğu gibi ona aşık da olmuştu. Beyim Hatun, Karas Bey'e karşı Osman Bey'in yanında yer almak için canını bile tehlikeye atmıştı. Ancak şunu belirtmek gerekir ki Beyim Hatun ihanete kalkışmayacak. Çünkü o Albay'ı tuzağa düşürecek ve aslında Beyim Hatun, Albay'ın gerçek yüzünü çoktan fark etmiş durumda. Beyim Hatun, Osman Bey'in sadık bir dostu ve onun ihanet karşısında nasıl sert davrandığını çok iyi biliyor. Hatırlayalım, Gencer Bey'in bir hata yapması sonrasında Osman Bey onun boynunu kesmişti. Osman Bey, hainlere asla müsamaha göstermez ve sadık arkadaşlarını yalnız bırakmaz. Şimdi sorulması gereken soru şu: Osman Bey, Albay'ın aslında sahte bir varlık olduğunu ve gerçek Albay'ın Osman Bey'in amcası Sungur Tekin'in torunu olduğunu nasıl öğrenecek? Ancak çok yakında sahte Albay'ın kimliği ve gerçek amacı açığa çıkacak. Kendisi bir şekilde yavaş yavaş itiraf edecektir. Beyim Hatun ve Bala Hatun arasındaki gerginlik de devam ediyor. Daha önce Bala Hatun, Beyim Hatun'u sürgün etmek istemişti. Fakat Osman Bey her zaman Beyim Hatun'un yanında durmuştu. Beyim Hatun hiçbir koşulda Osman Bey'e ihanet etmeyecek ve Osman Bey'in zaferine katkı sağlayacak. Bu da demek oluyor ki Osman Bey ve Beyim Hatun'un birlikteliği Albay ve diğer düşmanlarını ortadan kaldıracak. Yusuf Bey ve Beyim Hatun'un karakterlerinde önemli değişiklikler olacak. Hatta şöyle diyebiliriz ki dizinin ilerleyen bölümlerinde çok büyük değişiklikler yaşanacak. Osman Bey en büyük mücadelesini Moğollara karşı vermeye başlıyor. Neyse ki Osman Bey'in düşmanlarının gerçek kimlikleri bir bir açığa çıkmış durumda. Osman Bey düşmanlarının her birini tuzağa düşürecek ve tek tek onları etkisiz hale getirecek. İlk düşman Osman Bey'in planları sonucunda cezalandırılacak. Bizanslı komutan Lukas tüm suçlarının bedelini ödeyecek. Ayrıca Osman Bey'in kızı Halime Hatun'un da olaylara dahil olacağı bir dönem çok yakında başlayacak.
Halime Hatun, Sofya'nın zalimce oyunlarını ve baskılarını sonunda öğrenecek. Önceki bölümde de Halime Hatun ve Osman Bey arasında duygusal anlar yaşandı. Yeni bölümde Bala Hatun ve Osman Bey, Halime'yi yüksek bir kayalıktan düşmekten kurtaracaklar. Önümüzdeki bölümlerde Uloga'nın da Osman Bey tarafından öldürüleceğini göreceğiz. Ardından Celay Tokan, tehlikeli komutanı Emir Çoban ile birlikte bu topraklara gelecek. Celay Tokan, Uloga'nın ölümüne üzülmeyecek, bunun yerine Osman Bey'e karşı yeni bir zulüm başlatmak için harekete geçecek. Celay Tokan'ın yanında yer alan Moğol komutanı Emir Çoban, bir Müslüman komutan olmasına rağmen Moğollarla birlikte hareket ederek tamamen onların sadık bir askeri gibi davranacak. Osman Bey'in ana hedefi Moğolları bu topraklardan temizlemek olacak ve ardından Bizans kalelerini fethetmek için harekete geçecektir. Osman Bey ve askerlerinin Bizans kalesi fethetme konusundaki arzuları büyük. Ancak her zaman olduğu gibi Moğolların gelişleri Osman Bey'in fetih hızını yavaşlatıyor. Moğollar ve Bizanslılar bir arada hareket ederek Osman Bey'in gücünü zayıflatmaya çalışacaklar. Osman Bey'in en büyük amacı Moğolları tamamen bu topraklardan çıkarmak ve Bizans topraklarında daha fazla fetih gerçekleştirmektir. Osman Bey'in son dönemlerinde oğlu Erhan Bey güçlü ordusu ve askerleriyle Barsa'yı fethedecek. Barsa zaferi Bizans devletini sarsacak ve Erhan Bey'in temelinde Osmanlı İmparatorluğu'nun zeminini oluşturacaktır.